Evet, yerel seçimlerde oy kullanılacak, e, kullanacak engellileri neler bekliyor peki? Tüm Engelliler ve Aileleri Yardımlaşma Derneği Genel Başkanı İlimdar BOZTAŞ, oy kullanmada engellileri bekleyen güçlükleri dile getirdi.
Ben hem seçmenim, hem görme engelliyim, hem adayım. Kendime oy kullanacağım ama kendime kullanacağım o oyu e, oy pusulalarında Braille alfabeyle bulamayacağım. Bununla ilgili Y S K e, bir düzenleme yapacağı açıklamasını yapmıştı. Ancak Braille alfabe ile e, siyasi partilerin e, logolarını ve e, ayrıntılarını oluşturması bakımından bu e, yetiştirilemedi. Şimdi bir görme engelli birey kendi hür iradesini bir başkasının etkisi altında kalmadan e, sandığa yansıtabilmesi gerekir. Doğal olarak bu durumda biz enge- görme engelliler bu meyanda e, bir başkalarının yardımlarıyla oylarımızı kullanmak zorunda kalacağız. Bu sadece görme engelliler için de e, bakmamak lazım mevzuya. E, diğer e, ortopedik engelli arkadaşlarımız için de durum aynı. Bu meyanda e, biz arzu ettiğimiz e, düzenlemeleri e, görmeyi çok istiyorduk bu seçimlerde bari olsun ama maalesef e, bu seçmen pusulalarında bu düzenlemelerin olmadığını, yapılmadığını e, görüyoruz. Ülke nüfusumuzun yüzde on iki nokta yirmi dokuzunu engelliler oluşturmaktadır. Bununla beraber yedi yüz bin görme engellimiz vardır. Bununla birlikte bu e, genel çerçevede baktığımızda yaklaşık üç üç buçuk milyon civarında engelli seçmenimiz vardır. Şimdi engelli seçmenlerimizin oy kullanabilme imkanlarını kolaylaştırmak lazımdı. Bu erişilebilirlik ve fiziki çevre düzenlemelerine kadar birçok e, eksiğin giderilmiş olması lazımdı. iki bin on dört Türkiye'sindeyiz. E, dolayısıyla bugün okullara gittiğimizde e, her engellimizin kendine göre yaşadığı birçok sıkıntıyla karşılaşacaklar. Evet, Y S K bir düzenleme yapmaya çalıştığını görüyoruz. Ancak bir ortopedik engelli arkadaşımızın kendisinin giriş katlarda oyunu kullanabilmesi adına e, yapması gereken bir dünya bürokrasi işlemi var. Girecek, formlarını dolduracak, birçok işlemden geçecek, beraberinde muhtarına gidecek, muhtarında gerekli e, şeyleri oluşturacak, girişimleri yapacak, kendisinin e, zemin katlarda oy kullanması yönündeki girişimleri tamamlamış olacak. Burada çok uzun bir e, işlem süreci var ama Yetersiz bir duyuru var. Ee, kimse bunu başaramadı, kimse buna yetiştiremedi. Dolayısıyla kendi oylarını giriş katlarda yaptırabilme şansını öyle yakalayamadı.
Evet, sizin sorunuz sadece e, gidip oy kullanmak değil, aynı zamanda sandığa giden yol da sizin için aslında sıkıntı.
Süre çok dardı. E, tabii sandığa giden yolda sıkıntılı, sandıktaki oy kullanma irademiz de sıkıntılı. Buraların e, ciddi manada bir ele alınması lazımdı. Burada bahsettiğimiz potansiyel göz ardı edilebilecek bir potansiyel değil. üç milyonu aşkın bir e, potansiyeldir. E, bugün bir oy bir şehrin e, belediye başkanını getirebilir de götürebilir de. E, böyle bir durumda üç milyon seçmenin e, hür iradesiyle oylarını kullanabilmeleri lazımdır.
Evet, muhakkak yanınızda e, refakat eden kişiler sizin güvendiğiniz kişilerdir ama e, içeriye girdiğinizde aklınızda hiç şüphe kalıyor mu?
Kalmaz mı? Sonuçta şimdi ben e, bir görmeyen bir birey olarak kendi e, Braille alfabeyle kendim dokunarak o oy pusulasında e, basmam gereken mührün yerini kendim bulup kendi irademi kullanmakla yanımdaki bir başka kişi kişinin e, gösterdiği çerçevede, kapsamda oy kullanmak tabii ki insanın içinde şey bırakır. Sonuçta ülkemizin idaresini sürdürecek yetkilileri seçiyoruz. E, şehirlerimizi yönetecek olan belediye başkanlarımızı seçiyoruz. Cumhurbaşkanlarını seçiyoruz. Milletvekillerini, başbakanları seçiyoruz. Burada hür irade kullanılması lazım. Ee, onun için de gerekli altyapı düzenlemelerin oluşması lazım. Biz bunu efendim her seçimde bu konu gündemdedir. Ama ne hikmetse bu düzenlemeler e, bir türlü netice bulmuyor. İşte biz de bunun için biz dedik ki engelliler de karar mekanizmalarına girsin. Karar mekanizmalarında şehirlerin düzenlemeleriyle ilgili yapılan çalışmalar oylanırken orada engellilerin de etkin olması, o kararlara vakıf olması, o kararların içerisinde düzenlenmesi öngörülen eksikliklerin giderilmesi meyanında yönünde bir etkin olmak lazımdır. Bunun için de engelliler belediye meclislerine aday olsun istedik. Bu meyanda maalesef Türkiye genelinden baktığımız zaman e, benim adaylığımın dışında pek öyle dikkate alınan bir e, engelli arkadaşımızın olmadığını görüyoruz. Bu bizleri çok derinden üzmüştür. Siyasi partiler arasında biz istiyorduk ki herkes birer engelli temsilci koysun, aday göstersinler. Ama maalesef Ankara Etimesgut'ta ben dördüncü sıradan Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday gösterildim.
Ben kendi üzerime düşen vazifeyi inşallah yerine getireceğim. Arzumuz şudur. Önümüzde bir cumhurbaşkanlık seçimi var. Onun arkasından milletvekillik seçimleri olacak. Genel seçimler olacak. Arkasından yine seçim seçim, yani biz e, e, nihayetinde bu e, süreci sürekli yaşayacağımız için öncelikle ivedilikle engellilerin e, hür iradelerini kullanabilmeleri adına gerekli eksikliklerin giderilmesi lazım. üç milyonu aşkın engelli seçmenimize buradan bir seslenişte bulunmak istiyorum. Ee, öncelik haklarımız vardır. Engellilerimizin sırada, sıralarda, uzun sıralarda beklemesini gerektirici bir durum söz konusu değildir. Bu hakkımız vardır. Ama bu hakkımızı kendimiz kullanırsak öncelikle oylarımızı kullanıp çıkma şansımızı kullanabiliriz.
Burada noktalıyoruz şimdilik. Az sonra yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.
Devrilme emniyetli yeni U F O Mikatronik sunar.